Son 9 saniye ve geri sayım sürüyor. O heyecan da dorukta bir yandan ve görüntüler de ekrana geliyor sayın seyirciler.
O tarihi an geldi. Nefesler tutuldu. Türkiye saatiyle 5.15'te yörüngesine doğru yola koyuldu.
Uzaydaki aktif uydu sayımız böylelikle 7'ye çıkacak.
Turksat 5A artık uzay yolcusu.
Evet, yaklaşık 45 ve artık o 4 aylık yolculuğuna işte bu görüntülerle birlikte başlamış oluyor.
Uzaydan Türkiye'ye göz kulak olacak. Televizyon yayıncılığı ve veri haberleşme hizmeti sağlayacak. Yayın hızı, kalitesi ve kapsama alanı genişleyecek.
Girmesiyle uzay vatanında çok daha yolu açık olsun. Öncelikle uydumuzun bunu söyleyelim.
Uzay ve uydu sektörünün değerli temsilcileri, kıymetli misafirler, aziz milletim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Uydu Teknolojileri Haftası vesilesiyle düzenlenen etkinliklerin ülkemize ve sektöre hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Bu sabah erken saatlerde Amerika'dan uzaya gönderilen 5A uydumuzun yolculuğunun başarılı geçmesini ve belirlenen tarihte görevine başlamasını temenni ediyorum. Böylece Türkiye'nin uzaydaki aktif uydu sayısını inşallah 7'ye çıkartmış oluyoruz. Bir yandan da ekranlarda uydumuzun fırlatılış görüntülerini izliyorsunuz. Halen uzayda bulunan uydularımızdan 3'ü haberleşme, 3'ü de gözlem amaçlı olarak faaliyet gösteriyor. Bunların dışında bilimsel amaçlı çalışmalar için fırlatılan uydularımızın bir kısmı yakıt ömürleri tükendiği için devre dışı kalmıştır. İstihbarat ve haberleşme amaçlı olarak tasarlanan Turksat 5A'nın da aktif olmasıyla birlikte faal haberleşme uydularımızın sayısını 4'e yükseltiyoruz. Bu uydumuzun kapsama alanında Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Güney Afrika, Orta Afrika, Akdeniz, Ege ve Karadeniz bulunuyor. Geniş bir hizmet alanına sahip bu uydumuzda aynı zamanda mevcut haberleşme uydularımızı da yedeklemiş oluyoruz. Türkiye uzayda yörünge hakkı bulunan 30 ülkeden biridir.
5A uydusu yola çıktı. Yaklaşık 4 ay sürecek bir yolculuğun sonucunda yörüngesine yerleşecek. Ondan sonra testlerimizi yaptıktan sonra faaliyetine başlayacak. 2021 yılının ilk uydularından da bir tanesi aslında bu. Çok önemli bir iş becerdik. Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Uydunun uzay yolculuğuna başlamasına saatler kala Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu sevince ortak oldu. Erdoğan, Türk bayrağı etiketiyle paylaşımında Turksat 5A uzaydan bizlere ilk selamını inşallah verecek. Hayırlı uğurlu olsun dedi.
5. nesil uydunun ömrü 30 yıl olacak. 31 derece doğu yörüngesine yerleşip Avrupa'dan Afrika'ya, Akdeniz'den Karadeniz'e Türkiye'nin sesini duyuracak. Hem televizyon yayıncılığı hem de haberleşmede kullanılacak. Uydu bu yılın ikinci çeyreğinde hizmete girecek. Çok yakında 5B uydusu da uzaya doğru yol alacak. Takvim belli oldu.
5B'nin de çalışmaları bitti. Testlerini yapmaya başladık. Onu da Haziran gibi fırlatmayı planlıyoruz. Peşinden aslında şu an çalışmaları devam eden yerli ve milli uydumuzla yerimizi alacağız. Onu da 2022'nin başı gibi planladık. Tabii gururluyuz, heyecanlıyız. Yıllar süren bir çalışma başarılı bir şekilde sonuçlandırıldı. İşte bundan sonra da uydumuzun 4 aylık yolculuğu bittikten sonra, yörüngesine yerleştikten sonra testlerini yapıp faaliyete geçecek. Ondan sonra da yine dünyaya hizmet etmeye başlayacağız. Tabii bunlar ülkemize gurur veren projeler. İnşallah bu projeleri artmadan, bıkmadan, usanmadan artarak devam edecek.
Saatte bir gecikme yaşanınca biraz biz korktuk tabii. Ama bu gecikme tabii olağan hava koşulları nedeniyle mi yaşandı? Neler söylersiniz?
Evet, bu fırlatma koşulları var. Onlar daha çok hava, iklim koşulları daha çok etkiliyor. Aslında biz bunu Aralık ayı gibi planlamıştık ama bir türlü o istenen hava koşulları sağlanmadı. Bugün de bir saatlik gecikme bile olsa başarılı bir şekilde sonuçlandı. Artık bundan sonra uydumuzu takip etmeye başladık. Devam ediyoruz.
Peki Turksat 5A Türkiye'ye neler kazandıracak? Türkiye neler kazanacak? Turksat 5A'nın hizmete alınmasıyla birlikte bizi neler bekliyor bu süreçte?
Ya özellikle bizim yayın kalitesi açısından, yayın hızı açısından çok önemli gelişmeler olacak. Bir de uzaydaki yörünge haklarımızı da korumuş oluyoruz bu uyduyu göndermekle birlikte. Bir de kapsama alanımız oldukça genişlemiş oluyor. Dünyanın çok büyük bir kesimine artık uydu hizmeti verebilecek kapasiteye ulaşmış oluyoruz. TürkSat'ın yaptığı başarılı işlerden bir tanesi zaten uydu işletme işi. Burada da başarılıyla devam edeceğiz.
Türkiye uzayda uydu sahibi olan 30 ülkeden biri ve uzaydaki uydu sayısını da artırıyor. Peki Turksat 5A ile mi kalacağız yoksa bundan sonra bizi neler bekliyor? Hangi uyduları göreceğiz bundan sonraki süreçte?
Tabii bundan sonra da daha sık uydularla daha haberleşeceğiz. Daha çok uydu göndereceğiz. 5A gönderildi. 5B'nin imalatları bitti. Onun testlerine başlıyoruz. Haziran ayı gibi de 5B'yi fırlatmayı planladık. Peşinden 6A geliyor. 6A'da yerli ve milli ilk uydumuz. O da çok Türkiye'nin uzay tarihi açısından çok önemli bir proje. Orada da çalışmalar devam ediyor. Onu da 2022'nin ilk ayları gibi planlıyoruz. İnşallah onu da başarılı bir şekilde sonuçlandırmak için büyük arkadaşlarımız büyük bir özveriyle çalışıyorlar.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun efendim.